Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sence ne tanıtacağım? Bu videoda başlıktan anladığınız gibi arkadaşlar, sence ne tanıtacağım tahmin edin. Zaten başlıktan biliyorsunuz. Gemimi tanıtacağım arkadaşlar. E, ayılarımı tanıtacağım ve e, gorillerimi tanıtacağım. Şöyle gorillerimi. Şimdi ilk önce gemiden tanıtmaya başlayalım. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse değişik değişik oyuncaklarımı çekeceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım arkadaşlar. Gemi şöyle. Böyle arkadaşlar. Şurada böyle şey var. Arkası. Bakın şöyle. Oynayabiliyor bu yelken. Şurada geminin şeyi var. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir gemi. Şuralarında böyle desenler var. Şimdi arkadaşlar karakterlerini tanıtmaya başlayalım. Birinci karakterimizin ismini tam olarak bilmiyorum ama şöyle bir karakterimiz. Elinde kılıcı var. Şöyle merhaba. Evet arkadaşlar, bir tane film vardı. E, işte o filmin gemisi. Ve o filmin karakterlerinden birisi arkadaşlar. Şöyle elinde kılıcı var. Böyle. Ve arkadaşlar küçük karakterlerden en sevdiğim karakterlerden biri. Ben bunun filmini izlemiştim ama evet hatırladım. Karayip Korsanlar. Arkadaşlar Karayip Korsanlar biliyorsunuz, e, on like gelsin. Şöyle arkadaşlar Karayip Korsanlar'ın filmi. Ve o karakter. Merhaba. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. E, ben bunun şeyini kaybettim. Buna bir e, bomba dolduruyorsunuz ve atıyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar buna böyle ya. Bakın şöyle güzel bir oyuncak. Bunun ismini bilmiyorum. He, Kraken. Kraken arkadaşlar. Kraker. Şaka şaka. Kraken arkadaşlar. Kraken yediğimiz bir abur cubur. Kraken bir e, şey deniz canlısı. Kraken. Şöyle. Arkası da şöyle. Şimdi uf arkadaşlar bu çok güzel bir karakter geliyor. Altın Karayip Korsan. Bakın altın. Arkadaşlar acaba gerçekten bunu, yani bu oyuncağı gerçekten altınlar mı, altından mı yapmışlar bilinmiyor. Ama arkadaşlar bence altından yapmışlar. Çünkü bakın altın boya gibi kılıcı da var. Çok hoş bir karakter. Ve böyle şey, bu ne arkadaşlar? Baksanıza. Şöyle kılıcı da var. Saçı da beyaz. Yaşlı birisi ama ayakları böyle şey gibi. Güzel bir karakter.
Elleri oynayabiliyor, oturulabiliyor. Şöyle. Bakın her yere hareket edebiliyor. Bu da şöyle güzel bir karakter. Ve arkadaşlar bunun ismini bilmiyorum ama şunlar aynı. Bunlar ikiz. Yani bu da küçük hali. Bakın şöyle. Bunun da kılıcı var ama saçı çok uzun. Böyle kız gibi. Erkek ama. Hi. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu videoya on like gelsin. Evet. Ve, ve benim en sevdiğim Karayip Korsanlar filmlerinden bir karakter. İsmini bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz? Şöyle arkadaşlar çok güzel. Elinde yani kılıcı sağlam bir kılıç. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse e, bu karakterlerin yani bu oyuncakların oynanış videosu gelecek. Bu videoya on like gelirse. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu oyuncaklarımız böyleydi. Arkadaşlar şurada bir yer var. Karakterinizi otur, oturtabiliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın oturdu. Bakın düşmüyor. Burada bir tane yer var, oturuyor. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bunu tam şuraya koyuyorsunuz. Çok güzel oyuncaklar. Yani ben oynamayı istiyorum. Ama bu videoya on like gelirse, gelmese bile arkadaşlar bu e, videoyun yani bu oyuncakların oynanış videosu gelecek. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ayılarımı tanıtacağım. Birinci ayımız, birinci ayımız. Hazır mısınız? Ayımız çok şık. Merhaba. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir ayı. Şöyle. <laughs> Çok tatlı yapmışlar. Yani tatlı değil. Yani birazcık sinirli. Böyle. Ve e, ikinci ayımız da şöyle. Oo, bunun ağzı böyle şey. Böyle, bu da güzel arkadaşlar. Şöyle. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ve en büyük ayımıza geçelim mi? Ama arkadaşlar ben bu ayıyı en sona saklayacağım. Ve goril. Bakın çocuğu da var. Şöyle bir tane goril.
Hı. Şöyle bir tane goril arkadaşlar. İkinci gorilimiz de erkek. Bu kız goril. Bu da erkek bir goril. Şöyle.
Merhaba.
Ve bir tane daha kız goril arkadaşlar. Ve bir tane daha erkek gorilimiz var. Şimdi hazırsanız en büyük ayımıza geliyoruz. Bir dakika. Dın dın. Bitmedi. Dın. Arkadaşlar, en sevdiğim oyuncaklardan biri. Baksanıza şuna ya. Çok güzel arkadaşlar. Oo, bakın. Yani oynanış videosunun, yani arkadaşlar oynanış videosunun devamısının gelmesini istiyorsanız bu videoya on like gelsin. on like gelirse bu e, şeylerle oynayacağım. Böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız bildirimler gelir ve hemen videoma bakabilirsiniz. Böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.